Şimdi zümre listesi için evet e, branş sekmesinden zümre listelerine giriyorum. E, istediğim bir zümrenin listesini alabilirim veya tümünü alabilirim. E, zümre listesini alayım. E, yazdır diyeyim. Evet, bu şekilde tüm matematik dersleri geldi. Matematik öğretmenleri geldi. yüz on altı saatlik bir ders yükü var. Hemen bir sayfa aşağı alayım. Fizik, kimya, biyoloji, bu şekilde bütün e, branşlara ilişkin, zümrelere ilişkin yükler, ders yükleri burada ortaya çıktı. Evet, yine bu listeyi eğer öğretmen ataması yoksa boş olarak da yazdırabilirsiniz. Öğretmen isimleri yok sağ tarafta, bunları elle doldurabilirsiniz. E, veya şöyle yapabilirsiniz. Zümre e, öğretmen, zümreye bağlı öğretmenlerin e, ders ataması için boş listeleri yazdırabilirsiniz şu şekilde. Evet, bunlar matematik öğretmenleri, e, sınıfı, dersin, dersin adını, süresini buraya yazıp e, bütün öğretmenlere ders atamalarını buradan da yapabilirsiniz. Kağıtları doldurabilirsiniz. Bir çalışma yapmak istiyorsanız bu şekilde tüm branşlardaki öğretmenlerin e, derslerini buradan elle doldurup daha sonra içeriye girebilirsiniz.